Lan İliye, kırçıl.
Şimdi başla şimdi.
Adi köpek.
Oğlum internete İnternete atar vallahi var ya.
Gavur gibi yiyen. Başka bir boktan anlamam. Yemekten başka bir şeyden anlamam.
Ne kadar edepsiz, terbiyesiz bir ayı derler sana.
Pis herif.
Neredesin lan koca köpek diyor, ateş ediyor bir de.
Hayvan gibi yemeği bilin. Başka bir şey bildiğin yok ki.
Mehmet hemen ikinciye başla.
Aman dök malzemeyi. Oğlum ben rejim yapıyorum, ben fazla yemiyorum.
Duydun mu?
He?
Heh, heh, kaldıracaksın öyle.
Rejim yapıyorum. Ben diyor rejim yapıyorum. Yemiyorum diyor.
Rejim yapıyorum diyor, fazla yemiyorum diyor.
Rejim mi yapıyormuş?
Evet. Bak bak.
Yaptığı buysa yapmadığı ne acaba? Kalk siktir oradan. Çocuk çocuk yesin. Büyüyecek mi ayı?
Tabağı değil ayı de.
Te tencereyi de ye, tencereyi de.
Hemen yıkalım bir. Hemen Ne yıkacaksın abi?
Yıkamaya gerek yok.
Abi olmaz olmaz.
Üstüne yağ atıvereceksin ya.
Yıkamaya ne gerek var ya?
Tamam abi. Abi kendi
Yağ atacaksın.
Yıkanır mı ya o?
kabın nesini yıkacaksın ya?
Ver abi.
At ya at ya at ya.
Ver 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 ver. Getir ya. Ver ver ya.
Yak orada orada. Yak orada. Yak orada bak.
Ömer de.
O kadar Tabak bu tabak tabak
Paşa dayı, paşa.
Siz yiyeceksiniz
tabak tabak.
Altını bir şey yapalım.
Soğan yapmayın.
Bir daha doldur.
Paşa dayı, bana bak.
Kağıdın altında.
Paşam.
Değil, onlar lezzeti oradan o bak ha.
Paşa dayı. Mustafa abi. Bizim hayır o iyi yapar.
Soğan yemezdim ilk defa burada.
Paşam nasıl gitti?
Doldur gel bir daha.
Hırsız.
Yusuf abi
Ama
Kim?
nasıl gitti?
Ne nasıl gitti?
Adam soğan atmalım o zaman.
Şey mi?
Atalım bakalım.
Dönerci.
Mehmet abi salatada soğan yemezdim, ilk defa buradayım.
Gel lan gel. Gel şunu kavur gel.
Soğan atmıyorsanız salataya döküyorum ha.
Hep üzüm yemezdim, üzüm de yedim koca bir sarkımı.
Ay belo.
Bak dört köşeye.
Ramo tut bakayım biraz da biz çıkalım ya.
Adam yemiyorlarmış, yesinler ya, onlar da yesin.
O sade et çayırı versen.
O, olsun. Domates var, biber de var.
Getir bakalım şu bildirin birini verin ya.
Dakika.